Evet arkadaşlar, yeniden buradayım. Buradayım. Şimdi <laughs> yanlışlıkla buradan çaldım. Arkadaşlar, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Anneanne biraz sesini kısar mısın? Çok bağırıyor. Çok bağırıyor. Şurada şey diyecektim de neyse. Evet arkadaşlar. Ülkü. Bu arada senin hesabının çalınması hiçbir şey değiştirmeyecek. Ben sana şeyimi verebilirim. Sen hesabımı kullanmıyorum ama zaten. Biraz çökebilir oyun ama yani senin sorun olmazsa. YouTube diyoruz arkadaşlar. Aa, hayır. YouTube nokta. Sonra B diyoruz ve buradan kopyaladığımız şeye böyle yazıyoruz. Bulduk değil. Bul. MTN PC 7 S. Arkadaşlar şimdi burayı böyle siliyoruz. Açıklamada link var. Evet arkadaşlar, böyle yolluyorum. Şimdi arkadaşlar bu kaydı durdurup bunu şey yapacağım. Ve bay bay arkadaşlar. Şimdi burada bekleyeceğim. Hayır, orayı görmedim. Hayır. Elimizi gördünüz. Bye. Çizgim izliyordum. Nedense ben de bilmiyorum. Ve bay bay.